Bizdeki gibi ehli kitap e, içinde de hadis ve sünnet kavramları var mıdır diyor.
Ehli kitap içerisinde de elbette ki hadis ve sünnet kavramları. Yani şimdi adını hadis ve sünnet demeleri gerekmiyor. Kur'an-ı Kerim'le karşılaştırdığımız zaman kitap ve hikmetten bahsediyor Allahü Teala. Âl-i İmran seksen birinci ayette diyor ki Estağfirullah ve izâ khadallahu mîthâkan nebiyyin, Allah nebilerden söz aldığı zaman şöyle dedi. Lema ateytukum min kitabin ve hikmet, size bir kitap ve hikmet verirsem. Demek kitabın yanında hikmet onlarda var. Sümme ca'akum rasulun musaddikun lima ma'akum. Yanınızda bunların tasdik eden, kitabı da hikmette tasdik eden bir Resul gelirse letu'minun nebi, ona inanacaksınız. O zaman o kitabın yanında olan, o kitaptan çıkarılmış doğru hükümler de var. Ona da hikmet deniyor. Resulullah'ın sünnetleri kitaptan çıkarılan doğru hükümlerdir zaten. Onun için mutlaka olacak. Onun şeyde Tevrat'ın yanında, yani o şeyler Tora diyorlar. E, ne diyorlar? Şey,
Mişna.
heh, mişna deniyor. Mesela oradaki mişna bizim methna ve methani kelimesinin değişik bir şey telaffuzudur. E, Talmud var. Yani e, bu tür çalışmalar var. E, Hristiyanlarda da buna benzer çalışmalar var. İşte biz dinler tarihi çalışmalarında maalesef çok çok geri olduğumuz için bu konuların hepsinden uzağız. Ama yeni yeni çalışma yapan arkadaşlarımızın inşallah çalışmalarıyla biz de epey şeyler öğrenmiş oluruz.